Evet, romatizma hastaları ekran başına. Herbalist e, İbrahim Gökçek sizler için cevaplayacak sorularımızı. Hocam, romatizma nasıl bir hastalıktır ve kimlerde olur?
Romatizma herkeste olabilir. Yani kişi üşüttüğü zaman, grip, üşütme, nezle olduğunu dikkat etmediği zaman eklemlere yerleşen iltihaplanmalar yavaş yavaş bünyeyi sarar.
Peki belirtileri nelerdir?
Eklemlerde ağrılar, sızılar, kemiklerde, belde, yani çeşitli türleri var. Yumuşak doku romatizması kaslarda olur genellikle. Bel, sırt, omuzda. Fibromiyaljinin de yine çeşit çeşit türleri var. Bütün vücudu gezen türü var. Belli noktada sürekli aynı noktada olan türü var. Ve bütün vücudu kaplayan türü var. Yani çeşit çeşit türleri var romatizmanın. iki yüz çeşidi var.
Hocam peki artrit ve artroz nedir? Biraz açıklar mısınız?
Artrit, eklemlerde iltihaplanma, artroz, eklemlerin deforme olması. Eklemler öyle deform oluyor ki kıkırdaklar eriyor artık, kemik böyle yamuluyor. Bu kemik bu, bu parmak öbür parmağın üstüne çıkıyor vesaire vesaire. Yani çok kötü.
Hocam peki romatizma hastalarınız var mı? Bu hastalığa yakalanmış hastalarınız.
Tabii tabii. Yıllar önce ben Almanya'daki yaşlı bir nine, Alman. Kadıncağız sabah kalkıyor ya, robot gibi. Elleri böyle. E, onlar da broçin derler, şöyle küçük bir ekmekçik. Sizdeki sandviç gibi.
Hı hı.
Üzerine tereyağı süremiyor, elini tutamıyor böyle. Sabahtan ölene kadar robot. Böyle oklava yutmuş gibi de eğilip bükülemiyor. Benim hanım ona gidiyor yardım etmeye. Demiş ki ya söyle kocana bana bir çare bulsun. yirmi yıldır aynı doktor ona bir ilaç bir ilaç vere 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 kadıncağızı bitirmiş doktoru. Dedim ki ilaçları getir. Bir bakayım. İlaçlara bir baktım ki en fazla üç ay verilmesi gereken ilacı doktoru dalgınlıkla yirmi yıl vermiş. yirmi yıl aynı ilacı kullanmış kadıncağız. Tansiyon, kalp, bronşit, romatizma, yirmi çeşit hastalık ortaya çıkmış. O kadar yan tesiri var ki. Dedim tamam, hemen başlıyoruz. altı ay sonra bir şey kalmaz inşallah dedim. Bizim ürünleri kullanmaya başladı. Kadıncağız yavaş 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 kendine geldi, canlandı. Bir şey kalmadı. Yani ekmeğine böyle tereyağı süremiyordu. Elleri tutmuyordu. Öğlene kadar açılamıyordu. Robot gibiydi böyle. Eğilip bükülemiyordu.
Yani romatizma tedavi edilen bir hastalıktır diyebilir miyiz?
Modern tıpta yok. Ben kendim on üç yaşında köye gittim. Çocuklarla ırmakta yüzdükten sonra çimenlere yattım. Üşüttüm. Teyzem dedi ki oğlum iç çamaşırını değiştir, yüzünü değiştir, yat falan. Sabah kalktım, elim yüzüm yara olmuş. Tekrar şehre geldim, Kayseri'ye. Rahmetli annemle babam işte dediler ne oldu şöyle şöyle üşüttüm. Mahallenin yaşlı kadınları geldiler. Benim üzerime deney yaptılar.
Böyle kırmızı kum var. Eskiden çocukları yatırırlardı, bebekleri onun içerisine. Bunu ısıttılar, onun içine yatırdılar beni, bilmem neler yaptılar. Kupalar, şişeler, çeşit çeşit deneyler yaptılar. Onlar bir şeyler yaptıkça ben daha kötü oldum. Bu sefer eğilip bükülemez oldum, merdivenleri çıkamaz oldum. Bir kolumda annem, bir kolumda ben, ben böyle robot gibi. O doktor, bu doktor, şu doktor, iğne, ilaç, kortizon, ağrı kesici vesaire vesaire. Eklemlerim açıldı ama belimde bir ağrı kaldı. Sabah kalktığım zaman böyle bir tutuluyordum. Oklava yutmuş gibi. Almanya'ya gittim. Almanya'da doktorlar aynı. Çözüm yok. Kimya mühendisliği okuyordum o zaman. Laboratuvarda bir sürü ilaç yapıyoruz biz. Mesela ben bir uyku hapı yaptım. Baktım yan tesiri çok. Profesör dedim ki ya biz bu ilacı yapıyoruz da bunun çok yan tesiri var. Neden yapıyoruz dedim. Dedi ki başka çözüm yok. O kadar da yan tesir olacak. Yan tesir olmuyor öyle ilaç üretemez miyiz dedim. Üretemeyiz dedim. O zaman ben üretmiyorum dedim. Kimyayı bıraktık, bitkilere başladım. Bitkilerle ilgili araştırmalar yaptım. Yaptım. Avustralyalı yaşlı bir kadın vardı. Maria Trebindi. O bir kitap yazmış. Ben önce dört yıl Kürtçe kitaplarda yazılan her şeyi denedim. Bir faydasını görmedim romatizmaya karşı. Artık bitkileri bırakıyordum ki doksan yaşında bu Maria Trebin denen kadının kitabını elime geçirdim. Romatizmaya karşı yazmış şu şu bitkiyi kullanın. Ama reçete yok. Hiçbir şey yok. Dağınık bir şey. Orada gazeteci yazmış bir şeyler. Reportaj gibi. Ondan kendime bir reçete geliştirdim. Eczaneye gittim, dedim ki bana şu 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 bitkiyi verin. Dedi ki bana eczane mi açıyorsunuz? Niye dedim? Dedi ki bir çuval yapar bu. Yapsın dedim. <laughs> Bir çuval aldım, eve götürdüm. Hanıma dedim ki çay istersen bu çaydan, kahve istersen bu çaydan, meyve suyu istersen bu çaydan, su istersen bu çaydan. E ne oldu sana dedi. Dedim ki ben altı ay bunu içeceğim. Vallahi mi? İyi sen bilin dedi. Kendim yaptım, kendim içtim. altı ay sonra o günden bugüne otuz yıl geçti. Romatizma denen bir şey kalmadı.
Hocam peki hani böyle hava yağmurlu olduğu zaman romatizmalarım azdı, ağrılarım çoğaldı. İşte yaz geldiği zaman kuma gömerler. Bunlar doğru uygulamalar mı?
Ya onlar çözüm değil yani birazcık rahatlatır. Ya Almanya'da da bir sürü yok efendim kükürtlü banyolar, fango masajı dedikleri böyle zift gibi şeyler. Yani bunlar hafif rahatlatıcı, tedavi edici değil. Nasıl tedavi edilir? Oraya gelmek lazım. Nasıl tedavi edilir? Şimdi vücutta her insanın hücreleri faaliyet gösterirken, konuşurken, yürürken, koşarken bir enerji harcıyoruz. Glikoz enerjiye dönüşüyor. Oksijen tarafından yakılarak artı artık madde olarak asit ortaya çıkıyor. Asit de biz yattığımız, uyuduğumuz zaman nefes yoluyla karbondiokside dönüşüyor. Bir kısmı karbon nefes yoluyla atılıyor, bir kısmı idrar yoluyla dışarı atılıyor. Yani asit su ve karbondiokside dönüşür.
Hı hı.
Ama kişi çok peynir yerse asit oranı çoğalır. Yani romatizma hastasının sucuk, salam, sosis yememesi gerekir.
Süt, yoğurt.
Peynir yememesi. Onlarda problem yok. Aşırı et yememesi gerekir. Çünkü asit oranı yükselir. Yükselen asit ne oluyor?
Karaciğer bu asidi elimine etmeye çalışıyor, yoruluyor, yağlanıyor, yapamıyor. Asit oranı yükselirse ne olur? Eklemlere depolanmaya başlıyor. Kanda dolaşan asit eklemlere depoluyor, deforme ediyor. Eklemin şeklini bozuyor. Biz ne yapıyoruz? Bağırsaklardaki bakteri ve mantarlar yok edildiği zaman toksik madde oranı azalırsa asit oranı da azalır. Asit oranı azaldı mı yavaş yavaş denge yerine oturur. Yani mide ve bağırsakları tedavi etmek şart. Genellikle romatizma hastalarının midesinde bağırsaklarında problem var. Bir. İki, damarlardaki, eklemlerdeki iltihapları önlemek için bağışıklık sistemini güçlendirmek gerekir. Onun için de limon suyu karışımlı bitki suyu dediğimiz e, iksir gerekir.
Hocam romatizmadan kadınlara geçelim mi? Menopoz dönemindeki sıkıntılar. E, osteoporoz neden olur?
Osteoporoz kemik erimesi, bayanlar menopoz devresine girdiği zaman östrojen hormonu yavaş yavaş azalır. Hormon azaldıkça kemiklerdeki erime hızlanır. Şimdi Süleyman Bey'in bir doktorumuz var. Süleyman Bey'in annesinde kemik erimesi nedeniyle ona da protez ameliyatı gerekiyor. Şimdi dedik ya annesinde kalp var, tansiyon var, bronşit var. O kadar hastalık var ki doktorlar demiş ki Süleyman Bey anneniz masada kalabilir, ameliyat masasında. Çok ağır rahatsızlıkları var. Önce bu rahatsızlıkların giderilmesi gerekir ki bünye biraz güçlensin, ameliyat olsun. Bana dedi ki ne yapılabilir? Dedim ki deneyelim. Çünkü osteoporoz çok ilerlemiş. Yani herhangi bir zorlamada kırılacak kemikleri, kalça kemikleri. Bizim ürünleri kullandıktan altı hafta sonra kemik ölçümü sintigrafi yaptırdı. yüzde altmış sekiz kemikteki kalsiyum oranı arttı. Belgeli yani bu.
Ama e, hekimler belli bir yaştan sonra bunun alınamadığını, hani belli bir yaşa kadar süt tüketiminin işe yaradığını falan söylüyor. Yani yaşlıyken de kalsiyum üretebiliyor mu kemikler?
At kuyruğu otu. At kuyruğu otu ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin Kolombiya eyaletinde Kolombiya Üniversitesi yapmış olduğu araştırmada at kuyruğu otu bağ dokusunu güçlendirici özelliğe sahip. Kemikleri güçlendirici özelliğe sahip. Klinik araştırması var bu bitkiyle ilgili. Kemik için çok çok etkili bir bitki. Klinik araştırması var. Ha şimdi diyor ki vatandaş peynir kemikleri güçlendirir. Yok, peynir yiyen kişinin kemikleri erir. Neden? Çünkü peynir aşırı oranda yağ içerir. Yağlar yağ asidine, yağ asidi aside dönüşüyor. Bu asidi vücudumuzun nötrleştirmesi gerekir. Nötrleştirebilmek için, asidi yok edebilmek için aşırı kalsiyum harcanıyor. Yani şu demek, yüz gram peynir yediğinizde iki yüz miligram kalsiyum alıyorsanız beş yüz miligram kalsiyum kaybediyorsunuz. Benim bir yakınım doktoru demiş ki kemiklerin güçlenmesi için her gün peynir yiyor. O da her gün peynir yemiş. Hastalandı. Hastaneye kaldırdılar kadıncağızı. Ee, Gastrit, daha sonra efendim e, mide kanseri, rahim kanseri, kemik kanseri teşhisi koydular. İşte biz o zaman müdahale etmek istedik. Hastanede yapamayız dediler. Bir şey yapamadık. Yani yetmiş kilodan otuz beş kiloya düştü kadıncağız, kemikleri eridi. Aşırı peynir yemekten. Şimdi dünyada dört milyar insan peynir yemiyor. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Yani peynir yemezsek ne olur ki? Ama süt içilebilir, yoğurt yenebilir. At kuyruğu otu kemikleri güçlendirir. Bizim bunun için çok özel bir çayımız var. Kemikleri güçlendirici at kuyruğu otu, ısırgan otu, ardıç tohumu, ayrık kökü karışımından çok özel bir çayımız var. Bu çayı içtiği zaman kemikleri güçlenir. Artı bağırsakları temizlemek gerekir, damarları açmak gerekir. Böylece ameliyata bile çok durumda gerek kalmaz.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Başka konuda tekrar kapınızı çalacağız.
Hürmetler, saygılar.